Şimdi tabii çok önemli konulardan bir tanesi hani o kav sizi çarpsın diyor ya arkadaşlar. Biz de ona, sen gerçi çok güzel cevap verdin. Bizden önce sizi çarpsın ama oraya ben bir şey eklemek istiyorum. Şimdi aklıma geldi. Biz alime, ulemaya, evliyaya, esbiyaya, şehide, şühedaya, peygambere saygılı olan insanlarız. Biz inançlı insanlarız biz. İnançla yetişmiş insanlarız biz. Biz elhamdülillah devletimizi, milletimizi, dinimizi, imanımızı, mukaddesatımızı, geleceğimizi, dini mübin İslam'a hizmet etmek için var olan, yaratılmış insanlarız. Onu söyleyeyim. Şimdi bu arada yurtlar konusunu konuşurken ben o konuyu atlamışım. Özür de diliyorum aslında. Şimdi bu yurtlarla ilgili denetimler yapılmalı. Adana'daki bu içimizi yakan o faciadan sonra Erzurum'da ilk operasyon apar topar Şehirder'e yapıldı. Nedense biz Erzurum'daki yöneticiler en kötüden operasyona başlamayı değil de en iyiden başlamayı yeğlemişiz. Şehirder sonuçta bir dernektir. Şehirder dernek olduğu için valiliğe bağlı bir dernekler masasına bağlı, valiliğin denetiminde ve gözetiminde olan bir yerdir. Şehirlerle ilgili eğer bir iş ve eylem yapılacaksa ya da şehirderin yapmış olduğu başkanının Murat Ertaş olan şehirlerin yapmış olduğu yanlış, kusurlu, hatalı bir iş varsa o işe öncelikle valiliğin müdahalesi gerekir derken birdenbire geçen hafta Yakutiye Belediyesi şehirlere müdahale etti. Altındakini araştırdım araştırdım, ben bulamadım, bilmiyorum, Ender Bey buldu.
Ben buldum Cem Bey.
Anlatır mısın?
Şimdi Yakutiye Belediye Başkanı Ali Korkut hakkında az önce konuştum, yine söyleyeceğim. Yani Ali Korkut gerçekten sizin de tabirinizle birinci dönem gerçekten güzel bir belediye idareciliği, sosyal belediyecilik, insan odaklı belediyecilik tayin etti. İkinci döneminde ise Ali Korkut'u birileri markaja aldı.
Markaj. Güzel, tehlikeli bir söz.
Ve Ali Korkut'u
Bu markaja girdi. Evet. Yani markaj futbolla ilgili bir terim mi?
Ali Korkut evet.
Yani markaj aldın mı ne oluyor?
Alıyorsun, abluka ediyorsun.
Ha, anladım. O futbolcu etkisiz hale geliyor.
Himaye altında o artık etkisiz.
Anladım, tamam.
Ali Korkut artık etkisiz bir belediye başkanı haline geldi.
Evet.
Buradan Sayın Ali Korkut'a ve yapmış olduğu son operasyonlarına, <laughs> yapmış oldukları bu operasyon.
Şehirlere, hayır, şehirlere operasyon yapacağına şuna da ve bunun gibi iki tane daha var.
Buraya operasyon yap ya. Hiç Deli Tugay'ın oğlu Öner Tugay'ın inşaatına o kadar zabıtayla baskın yaptın mı? Yapmadı. Niye?
Yapamazsın.
Yapamaz. Yapamaz.
Yapamazsın.
Yapamaz.
Tutanak tutamazsın.
Aynen.
Tut bak sana ne yapacak Öner Tugay.
Öner Tugay değil.
Öner Tugay hazırlıklı. Onu da söyleyeyim.
Gazetesi var.
Hayır, gardını almış. Sözü hazır cebinde. Hele bir operasyon yap da göreyim hadi.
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 Hadi hadi hadi.
Hani o zabıtalarını yolluyorsa gönder.
Gönder göreyim. Gönderemezsin. Niye gönderemezsin? İşte diyorum markajdasın. Bir takım isim hiç önemli değil Cem Bey. Zaten ben burada açıklama yapınca isim öyle görecekler, çıkaracaklar. İnsanlar beyinlerinde oluşturacaklar. Ali Korkut'u bir iki tane gazeteci markajı almış Cem Bey.
Öyle mi? Markaj var.
Tabii bu gazeteciler Ali Korkut'a bir düdük yat, bir düdük kalk. Bir düdük yat, bir düdük kalk yapıyorlar.
Allah.
Ali Korkut, ben bu Murat Ertaş'ı sevmiyorum. Baskın yap, zabıta, emniyet, güçler, bu ora. Ya değil midir Cem Bey?
Yok canım öyle değildir ya. Aynen. Yani çok ağır bir şey söylüyorsun.
Şehirdere bir gazeteci çocuğunu gönderiyor. Bir hafta sonra çocuğuyla orada bir tartışma oluyor. Bir hafta sonra şehirdere baskın yapılıyor. Öner Tugay'a da baskın yapamıyor. Niye? Abisinin gazetesi var. Cem Bey bak, çok ince nüanslar bunlar. O gazetecilerin kim oldukları beni hiç ilgilendirmiyor. Bir belediye başkanı gazeteciden korkuyorsa bir gazeteciden, o belediye başkanının çok kırığı var demektir. Çok yanlış işleri var demektir. Belediye başkanının gazeteciden korkması ne demek ya? Belediye başkanı hizmet eden bir mevzide. Ben Ali Korkut'un, bakın her programda söylüyorum. Ali Korkut'a birisi çıkıp hırsız dese karşısında böyle set oluştururum. Ali Korkut hırsızlık yapmaz. Ali Korkut yolsuzluk yapmış desinler, çıkıp karşısında bent olurum. Ali Korkut yolsuzluk yapmaz.
Kim ya peki şu ne, şu ne ki şu nasıl bir şey?
Bu usulsüzlük Cem Bey.
Ha anladım tamam. Yolsuzluk değil, usulsüzlük.
Bu usulsüzlük.
Evet. Görevi ihmal, görevi kötüye kullanma, evet.
Bu görevi ihmal. Aynen öyle. Hadi.
Şehrin süliyetine tecavüz etme.
2 aydır konuşuyoruz Cem Bey. Şehirdere 2 tane körpe çocuk için 4 araba zabıta gönderen belediye başkanı buraya hiçbir şey yapamıyor.
Evet, anladım. Çok vahim.
Bu Ali Korkut'un markajda olduğunu gösteriyor.
Anladım, tamam, güzel Ender'cim, ben sana katılmamayla birlikte ama güzel kendine göre tespitler yapmışsın. Bu arada Buz Hokeyi Federasyonu'nda biliyorsun bir başkanlık seçimi var. Bu başkan <laughs> bu başkan Dilek niye aday oldun yani?
Ne enteresan seçimlik ya. Niye istifa ettin, niye aday oldun ya?
Evet, bu ne?
Bu nasıl bir tutumsuzluk ya?
Bunun hayır hayır, bunun altında ne var? Ne var?
Ne var biliyor musun Cem Bey?
Bunun altında ne var?
Ne var biliyor musun Cem Bey?
Ne var? Buyurun onu da sen açıkla.
Dilek Okuyucu hanımefendi, Erzurumlu hemşerimiz. Yani Türkiye Buz Hokey Federasyonu'nun başında bir Erzurumlu'nun olması bizi her ne...
Ağzı çok kalabalık, çok konuşan, bir şeyler bildiği...
Niye konuşuyor? Diyor ki, beni EYOF'un başına getirseydiler diyordu o zaman.
He, anladım.
EYOF'un başına koordinatör olarak gelmeyince ben küstüm, verin benim bilyelerimi dedi, istifa etti.
Küstü. E şimdi niye geldi?
Peki niye aday oldu?
Bilye alanın hatta niye geldi?
Şimdi bilyesiz gelmiş.
Ha öyle mi?
Gitmiş bilyeleri başka yerde yutmuş, başka mahallede öyle gelmiş.
Hmm.
Yani bu mantıksız bir şey, bu anlamsız. İstifa ettiyse dik dur. Demek ki bu...
Gerekçesini açıkla. Önce birinci şunu söyleyeyim. Tabii ki yine Dilek Okuyucu olsun. Yani hanımefendi gayretli.
Tabii ki Erzurumlu hemşerimiz.
Ben hiçbir şey demiyorum. Hemşerimiz biz bir başka şehirden bir başkasının efendim Buz Hokeyi Federasyonu Başkanı olmasını asla istemeyiz. Biz de gönlümüzü Dilek Okuyucu'dan yana koyuyoruz. Çünkü onun yanında da birçok Erzurum sever insan var. Onu da görüyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Yani bu bir ilkesiz ve tutarsız bir davranış.
Aynen öyle.
Yani bu şunu söyleyeyim. Dilek Okuyucu hanımefendi beni iyi duy.
Benim adım Cevat Maca, Dilek Okuyucu hanımefendi. Belki beni tanımazsın ama ben sana bir kendimi tanıtayım. İlkeli ve duruşlu ve omurgalı olacağız. Çünkü siz bu federasyon başkanlığını bu sefer de kazandınız ama bundan önceki dönemde niçin istifa ettiğinizi, istifa nedenlerinizi, Erzurum kamuoyunu, Erzurum halkını, efendim spor camiasını tatmin edecek bir şekilde kamuoyuyla paylaşmaz ve anlatmazsanız siz tutarsız, öyle mi? Omurgasız bir duruş sergilemiş olursunuz. Bu seçimi belki alırsınız ama bir dahaki seçimde bu omurgasızlığınız, bu tutarsızlığınız sizin gelip karşınıza çıkar.
Herhalde başka da olmak isteyen yok zaten başka.
Hani vardı ya Cem Yılmaz'ın bir sözü, bıldır ki hurmalar gibi bir durumla karşılaşabiliriz.
Yani tutumsuzluk bu.
Ha.
Yani istifa ettin. Demek ki artık orada seni yapman gereken bir şey olmadığını gördün, istifa ettin. Peki neyle geldin karşıya?
Neden geri geldin? Niçin istifa ettin? Niçin geri geldiğini de açıklaması gerekiyor.
Bu hafta Ankara'ya gidiyoruz sanırım.
Bu hafta Ankara'ya gidiyoruz. Evet, buyurun efendim.
Evet, Ankara'da Erzurum'un tanıtım günleri. Aslında ben tanıtım günleri demek istemiyorum. Ankara'da Erzurum günleri diyeyim. Çünkü Erzurum'un dünyada artık ihtiyacımız yok.
Tanıtıma zaten ihtiyacı yok.
Erzurum günleri var. 7-11 Aralık tarihlerinde.
Tarihler arasında yokuz.
Biz de davet edildik, gideceğiz. Allah izin verirse tabii.
Önümüzdeki hafta program... Tabii.
Rabbim izin verirse gideceğiz. Haftaya bakış programında gerçi olabilir Kavuşturacağız ama bakalım neler olacak.
Geç olabilir, geç olabilir. Kavuşturacağız. Aksilik olursa hakkınızı helal edin. Ankara'da olacağız ama Ankara'da sizin için olacağız. Sakın yanlış anlamayın. Erzurum için yine orada olacağız. Birçok izlenim edineceğiz. Tabii gelip bu izlenimleri de hepinize detayıyla, tüm detayıyla aktaracağız. Bu toplantıya, bu Erzurum tanıtım günlerine gelen, gelmeyi düşünen herkesi de düşünmeyin gelin diyorum. Düşünmeyin gelin. Erzurum'la, Erzurumlarla beraber olun ki bu güç birliğini yapalım, birlikte olalım, bir olalım, iri olalım, diri olalım diyorum. Hoşça kalın da diyorum.